Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bar Bbar. Bugün e, sizlere bedavadan e, Steam cüzdan kodu almaya e, almayı, ondan sonra e, Joypara ve e, R P kazanmayı öğreteceğim bedavadan. İlkten arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve like atarsanız bu videoya çok teşekkür ederim sizlere. E, şimdi olaya geçelim arkadaşlar. Uygulamamızın, uygulamamızın ismi Ringwin. Evet, Ringwin. Arkadaşlar e, gördüğünüz bu Ringwin, sizlere ödülleri göstereyim hemen. Evet. Şimdi altı bin beş yüze, pardon altmış beş bin puan, pardon altmış beş bin puana bir kişilik sinema bileti. Sinema e, ne Zoom'un mu mum o hani kar, şey var ya, bu neydi, banka şeydi sanırım, hatırlamıyorum şu an. E, onun şeyde sadece üç D şeyleri olmuyor. Sonra beş T L cüzdan kodu Steam'den, on T L cüzdan kodu, e, otuz bir bin, e, beş T L'li, on T L'li altmış iki bin, on T L oyun kartı, dört yüz R P, e, sekiz yüz kırk R P, beş T L Epin Metin ikide, e, on T L Epin, Game Sultan'dan beş G Cash, e, on G Cash, sonra beş bin Joypara ve on bin Joypara veriyor, hediye ediyor. Bunu yapma kazanman, kazanmanız için şöyle anlatayım sizlere. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere benim şu an dokuz bin puanım var. Şuradan da göstereyim. Göremezsiniz bir saniye. Heh, dokuz bin puanım var şu an benim. Ee, arkadaşlar şimdi puan kazanmak isteyenler, bin puan kazanmak isteyenler bunu yapacak. Davetiye basın. Aşağıda şu bu kod, kod, kod var ya, onun altında bir e, şey olacak. Bu benim e, verdiğim kodu oraya yapıştır. Yani bu benim kodu e, oraya yapıştıracaksınız. Hem bana bin puan geliyor hem size bin puan geliyor. bin puan geliyor. Eğer e, hani kendi telefon, iki tane telefon yapacaksanız bu şeyi kendi telefon <laughs> kendi e, kusura bakmayın. Kendi telefonunuzdan yapın. E, çünkü sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Bir daha yapamıyorsunuz. bin puan geliyor. E, arkadaşınız kodunuzu yazarsa hem size hem bana bin puan geliyor. Bu kodu e, yaparak. E, puan kazan yaparak da bu puan kazan var. Video izleyerek kazanabiliyorsunuz. E, indirme şeyleri var. Aşağıda evet, ekstra puan diyor. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Bir saniye açılsın. Bir saniye lütfen bekleyin diyor. Evet. Şu an aa, üç tane mi dört tane mi olmuş? Lan bayağı çıktı. Bir saniye. Yükleniyor. Ha, iki tane şu an şey var. Bir tane daha olacak. Birisi arkadaşlar kaç puanı? dört bin miydi? dört bindi sanırım uygulama. Onu ben indirdiğim için şu an yok. İki tane uygulama var. Bunlar paralı. Ee, biri üç lira, dört lira, biri de e, üç lira. E, on, yirmi bin puan veriyor. Ee, davetiyelerden dediğim gibi bu altta yazacak size. Ben de yazmıyorum. Ben yaptığım için arkadaşıma. Ee, benim şu an on K puan, yani on, dokuz işte dokuz bin puanım var. Ben beş T L'ini alacağım.
Ee, ve arkadaşlar nasıl puan kazanıyorsunuz? Her gün girerek de puan kazanabiliyorsunuz. üç yüz dört yüz puan. Ve şöyle bir şey var. Sizi eğer kim ararsa size yirmi ve otuz ya da kırk puan veriyor. Her kim sizi kim ararsa. Ee, açıp kapattığınızda böyle beş on puan veriyor sanırım ya da bir puan veriyordu. Ama siz e, böyle on beş dakika on dakika konuşunca ya da iki üç dakika konuşunca size en az yirmi otuz puan veriyor. Ama siz aramayacaksınız. Arkadaşınız sizi arayacak. Siz aramayacaksınız. Arkadaşınız, arkadaşınız sizi arayacak. Ve öyle puan kazanacaksınız. Mesela diyelim ben şu an davet, e, ödüllerden on T L'lik cüzdan kodu aldım diyelim. Şu an varsayıyorum. E, hemen Steam'e giriyorum. Şu an Steam'de oyunlar indirimde. Gördüğünüz üzere Saints Row sekiz lira. Saints Row dört nerede? Ha evet, Saints Row dört sekiz lira. Ya iki lira daha cepte kalıyor benim eğer oyun alırsam. E, gördüğünüz gibi prototip on iki lira. iki lira daha koyarım oyuna. E, prototip alırım. Neydi? Call of Duty. Call of Duty yirmi dört lira. on liraya koyarım. on dört lira kalır. E, normal bir on dört lira para veririm. Deadpool otuz sekiz lira. Call of Duty yirmi dört lira. Bakın abi ben on lira koyarım, on dört lira kalır. Ona yeni bir oyun alırım yani. Bu kadar basit. Mesela şu Age of Fear diyen bir oyun var. Bu on lira. Ya bir on lira verip oyunu alacağım yani. Bu kadar basit. Bakın How to Survivor iki yedi lira. Call of Duty iki yirmi dört lira. Mesela abi on lira vereceğim. Bak Amazing Spider-Man on dokuz lira. Ben on lira vereceğim ve do-, yine on lira vereceğim. Ben bu, e, yetmiş altı liralık oyuna on lira vermiş olacağım. on lira almış olacağım. Yani on lirayla satın almış olacağım. Abi bu kadar iyi bir fiyat var mı? yetmiş altı liralık oyunu. Yani abi çok iyi bir fiyat ya. Bayağı iyi yani. Ve arkadaşlar çekiliş vardı. Çekilişi, e, birkaç gün sonra söyleyeceğim zaten. E, video